Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Esenyurt'tan devam ediyoruz efendim. Sonel Tekstil'e sizler için konuk olduk. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Musa Yankaç bulunuyor. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Musa Yankaç'ı biraz tanıyalım.
Evet, Musa Yankaç. Ee, bin dokuz yüz yetmiş Giresun Alucra doğumluyum.
Evet.
iki yaşında İstanbul'a gelmişiz. Eyüp İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ondan sonra e, Mısır'da güzel bir ilahiyat fakültesi arkadaşlarla duyduk. Güzel bir Arapça öğrenelim diye gittik.
Ne güzel.
Mısır'da İlahiyat Fakültesini bitirdik. Tabii o dönemler hayalimiz öğretmen olmaktı ama Diplomaların bir iptali söz konusu oldu. İki ülke arasındaki kültür anlaşmazlığı yüzünden diplomalar iptal edildi. E babam da bu iş yerini bin dokuz yüz seksen beşte kurmuştu zaten, vardı. Nasip tekstil sektörüymüş. Geldik o gün bugündür tekstil sektöründe uğraşıyoruz.
seksen beşten beri.
Evet, seksen beşten beri bu işle uğraşıyoruz.
Maşallah uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Evet, evet.
Peki çalışmalarınızdan bahseder misiniz bizlere?
Çalışmalarımız biz e, genelde yurt dışı çalışıyoruz. Kot pantolonların renklendirilmesi işi aslında bizim işimiz. E, kumaş halinden alınıp dikilmesi, renklendirilmesi, paketlenmesi ve paketlendikten sonra yurt dışı ülkelere gönderilmesinin hepsinde var olan bir sektörüz biz. Ama yıkama tabii çok eskiye dayanıyor bu iş. Eğer yıkanmamış bir kumaşı görmüş olsaydınız, insanların çoğu yıkanmamış kot kumaşını hiç görmemişler yani. Hep yıkanmışlarını giydikleri için sanatsal bir değeri var. Çünkü o kot pantolonu aldığınız zaman yıpratmasını nereye yapacaksınız, lazerini nereye yapacaksınız, kalıbı nasıl olacak? O dışarıda her kişinin gördüğü, üzerinde gördüğüm pantolonun üzerinde bir emeğim olduğuna inanıyorum yani. Bizim ürünlerimiz olanlardan.
Evet.
Güzel, zevkli bir iş. Ee, severek yapıyoruz bu işi. Bakalım Allah ömür verdiği müddetçe de yapmaya devam edeceğiz, çalışacağız yani.
İnşallah.
Evet.
Kot pantolon deyip geçmeyeceğiz o zaman. Birçok aşamalardan geçiyor.
Çok aşamadan geçiyor, evet. Yani hemen hemen sadece yıkama bölümünde tahmin ediyorum on üç on dört tane el değiştiriyor. Dikim ve paketlemeyi saymıyorum. Çok elden geçiyor. Ve şu anda bizim iş yerimizde yetmiş beş kişi falan çalışıyor. O yetmiş beş kişinin her birinin eli muhakkak o pantolona değiyor yani. Çok elden geçiyor, çok emek istiyor. Emek isteyen bir iş yani.
Tabii elden geçiyor dedik ama teknolojiden de faydalanıyorsunuz makinelerde.
Tabii şöyle, e, yani ben keşke elimde olsaydı, imkanım olsaydı da seksen beşteki makinelerimi böyle bir müze yeri gibi ayırıp oraya koyabilseydim. Bugün bakardım onlara yani. Küçük makineler, yatık makineler, iş adedi daha az oluyordu onlarda. Yani o dönem günde üç yüz tane, dört yüz tane iş yaptığımız zaman büyük iş var diyorduk. Günde bugün on beş bin tane iş yapıyoruz, yirmi bin tane iş yapıyoruz. Bunlar hep makinelerin gelişmesiyle o, o işte genelde ama bizim makinelerimiz Türkiye'de yapılır. Yurt dışı değil. Hep sanatkar işidir yani. Düşünün, bu evdeki çamaşır makinelerinin sanayileşmiş şekli bizim makinelerimiz. Onlarla birlikte işte kimyevi ilaçlarla, Nevşehir'den gelen pomza taşlarıyla e, giydiğiniz kot pantolonları bu hale getiriyoruz. Sizlere sunuyoruz.
Tebrik ederiz efendim.
Teşekkür ederiz.
Ee, tabii bunları yaparken de özenli ve titiz çalışıyorsunuz.
Sağ olun. Yani şöyle şimdi tabii bizim tekstil sektöründe güzel iş yapmadığınız zaman çok rakibiniz var. İnanılmaz derecede hem fiyat açısından hem yer açısından insanlar birbirlerine çok rakipler. Temiz iş yaptığınız zaman iş bulabiliyorsunuz. Çünkü e, Türkiye'de mesela kot pantolon üzerinde dünyada en çok tercih edilen ülkelerden bir tanesi. Hem hız hem kalite yönünden biz mesela Çin'den çok çok ilerideyiz. O yüzden insanlar tercih ediyorlar. Ee, düşünün yani P H değerinden insanları rahatsız etmeyecek şekilde son uygulamaya kadar her şey yapılıyor, öyle gidiyor yani. Titiz, titiz bir çalışma istiyor yani kot pantolon. Sadece giyildiği gibi değil yani. Çok titiz bir çalışma gerektiriyor yani.
Evet, yurt dışına özellikle ürün beğendirmek zordur size.
Tabii yani hem, hem görsel olarak hem de yani birçok değerlendirme aşamasından geçiyoruz kot, kot pantolonları. Çünkü kimyevi ilaçları kullandığınız için insanı giyip rahatsız edebilir.
Evet.
Ama onun önlemleri var. İşi bilenler, maliyetinden kaçmayanlar kot pantolonu uyguladığı zaman Kumaş pantolon gibi insanlar rahat rahat giyiyorlar. Çok ütü gerektirmiyor, ömrü çok uzun oluyor. Yani bir kot pantolonu insan aldığı zaman eğer düzgün kullanmayı bilirse tahmin ediyorum dört beş yıl giyer yani.
E, bir de kimi zaman duyuyoruz tabii kalitesi düşük, e, boyası aktı vesaire gibi ya da sağlığa zararlı işte cilde
Evet. Yani her sektörde olduğu gibi e, markalaşmış yerler bunun önüne geçmişler. Markalaşmış yerlerden alışveriş yapmak lazım. Onlar da asla böyle bir sorunla karşılanmaz. Ama hepimiz insanız. Eskaza diyelim böyle bir sorunla karşılaşıldığı zaman muhakkak ve muhakkak onun e, icabına bakılıyor. O insanlar alıyor, değerlendiriyor. Niye böyle olmuş, niye böyle bir şikayet var? Hemen önlemi alınıyor, yapılıyor yani. O yüzden kot pantolonda da kaliteli e, yerlerden seçim yapmak şart. Ben kot pantolon giymeyi sevenlere bunu öneriyorum yani. Kaliteli yerlerden alınması gerekiyor.
özen göstermek lazım.
Tabii özen göstermek lazım.
Peki Musa Bey, e, kot pantolonun modası olur mu?
Olur tabii. Şimdi keşke hani girip de insanlar seksenlerde yetmişlerde ki görüyoruz seksenler dizisinde falan o zamanki kotlarla bugün kotlar arasında çok fark var. Belki kumaş olarak e, kumaş üretiminde çok değil ama renklendirmede, kalıplarda çok fark var. Biz bugün İstanbul'da bile bölgeden bölgeye mesela Defacto ile çalışıyoruz.
Bağcılar'daki bir alışveriş merkezine verdiği kalıpla mesela başka bir alışveriş merkezinde verdiği sattığı kalıp birbirini tutmuyor. Oradaki insanlar ona alışmış, onu tercih ediyorlar.
Evet.
Başka bir yerdeki başkasına alışmış, onu tercih ediyor. Çok fark var. Fark ediyor.
Modellerinde ve renklerinde değişiklikler var.
Tabii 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 fark ediyor, evet. Bizim işimizin bir gereği olmuş artık fuarlar. Gözümüzden kaçırdığımız yeni yapılan, yeni üretilen bir makine olabilir, yeni üretilen bir renk olabilir. Çok faydası oluyor. Türkiye'de de yurt dışında da yapılan bütün fuarlara hemen hemen tekstil üzerine, tekstil, tekstil yan sanayileri üzerine olan fuarlara da herkesin katılması lazım eğer bu sektördeyse. Satıcısından fasoncusuna kadar. Bu çünkü ufku açabilecek bir şey.
Evet.
Ben çok faydasını gördüm katılmanın. Katılmak gerekiyor. Çok çok faydalı yani. Katılmak gerekiyor.
Sektör çünkü hızla değişiyor ve gelişiyor.
Tabii hızla değişiyor. Ayak uydurmak için katılmak gerekiyor.
Doğru. Peki bu son günlerde yaşadığımız pandemi sürecinde firmanız adına ne tür önlemler aldınız?
Evet. Şimdi ben e, otuz beş yıldır bu işi yapıyoruz. otuz beş yıllık ticari hayatımızda ilk defa iki ay kapattık biz fabrikamızı. Sağ olsun tabii devlet e, işçilerimizin maaşını verdi. Üstünü biz tamamladık, verdik. Geldikten sonra, o iki aydan sonra açtıktan sonra artık biz bu pandemiyle yaşayacağımızı bilerek insanların işte maske, mesafe ve temizlikle alakalı olan bu üç şeyi titizlikle uygulamaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü bizde daha çok insanlar yan yana birlikte çalışıyorlar. İşte dezenfektanlar, biz zaten kimyevi ilaçlarla çalışıyoruz, suyla çalışıyoruz. Her tarafımız temiz ama e, tabii insanları bilinçlendirerek bu üç şeye, maske, mesafe ve temizliğe dikkat edip e, o yönde böyle artık bundan sonra hep pandemi varmış gibi insanları alıştırarak çalışacağız. Öyle devam edeceğiz. Yani başka çaresi yok.
Evet. Destekçileriniz kimler?
<laughs> Evet, güzel bir soru. Ee, şimdi biz çalışma süresi olarak çok uzun süre çalışıyoruz. Ben sabah saat sekiz buçuk dokuzda geliyorum.
Evet.
Çoğu zaman eve en erken gidişim saat onu on biri buluyor akşam. Çoğu zaman da iki üçü buluyor. Tabii üç tane kızım var benim.
Maşallah.
Ee, bir tanesi bu yıl İstanbul Hukuk Fakültesini kazandı. Herhalde büyük bir ihtimal hakim olacağım diyor. Şevval Sudem var. Tabii en baştaki destekçim eşim Elif Nilüfer. Çok destek oldu. Yani bir kadının, düşünün, insanlara baktığınız zaman genel itibariyle saat beşte altıda herkes evinde oluyor.
Doğru.
Yani koca işi bitiriyor, eve gidiyor yani. Ve evinde görmek ister eşini ama sağ olsunlar bize bir ömür verdiler. Ee, eşim çok destek oldu.
Aynı zamanda benim eşim mesela, ben ara sıra buradan ham pantolonlardan götürürüm. Kendisi evde normal o klasik çamaşır makinesinde renkler dener. Belki yeni bir şey bulurum diye. Öyle destek olur. E, ortanca kızım var, İlayda Dua. O çok böyle modelden çok iyi anlar. İyi kotlardan anlar, tercih eder, giyer. E, küçük kızım var, Ceylin, Se- Ceylin Serra. O beni hep böyle onda on birde mesaj atar. Babacığım seni çok merak ettim. Babacığım ne zaman geleceksin? Onun o mesaj atıp beni merak etmesi bile beni hızlandırır burada. Ee, bana daha çok çalışma e, azmi verir. O yüzden en büyük destekçim ailem tabii. Onlara buradan sizin aracılığınızla da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
İşte sevgili eşinize ve kızlarınıza sevgiler gönderiyoruz.
Eyvallah, teşekkürler, sağ olun.
Ee, peki sektörde sıkıntılar var mı? Varsa çözümleri neler? Ee, gereken destekleri alabiliyor musunuz?
Evet, sektörümüzde bizim bugün hemen hemen hangi meslektaşımıza sorsanız bizde personel sıkıntısı var. Çünkü tekstil zor bir iş olduğu için genelde artık yeni yetişen nesil bu işin üretiminde çalışmak istemiyor. Şu anda çalışanlar da zaten bu son yirmi yılın sanatkarları, onlarla iş yapıyoruz.
Evet.
Artık insanlar rahat iş arıyorlar. Çok böyle üretim işinde çalışmak istemiyorlar. Eskiden dikim atölyelerinde bakıyordum, herkes okulda çocuklar tatile çıktığı zaman çırak olarak veriyordu en azından bir şey öğrensin diye. Şimdi bakıyorum hiç kimse o şeye yanaşmıyor, girmiyor artık yani yapmıyorlar o işi. E biraz eziyetli, biraz zor, biraz çalışma saatleri uzun diye çok e, çocuklarını bu işte yetiştirmek istemiyorlar. E biz de işte son e, neslin son kahramanları gibi bu işi yürütebildiğimiz yere kadar yürüteceğiz. Bakalım ne kadar yürüteceğiz yani.
İnşallah nesiller boyu devam eder Sonel.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, peki sizin hedefleriniz ne? Yakın gelecekte Sonel Tekstil e, nerelerde olacak?
Bizim bu işi açtığımızdan sonuna kadar hedefimiz hep çok para kazanmayalım ama müşterilerimiz hep bizden memnun olsun felsefesiyle hep hareket ettik. Hep böyle oldu yani. Çünkü hangi işte olursanız olun kaliteli bir iş yaptığınız zaman müşteri aramıyorsunuz. Müşteri gelip sizi buluyor. Biz bunu çok test ettik burada. Çok şahit olduk buna yani. Bundan sonra da eğer böyle hani yeni bir şeyler bulup da bu yeni, yeni bir şey de bu firma bulmuş diye insanlara bir sunum yaparsak memnun oluruz. Hayatımızda dikili bir ağacımız kalmış gibi kalır. O yönde çalışmalarımız var. Böyle yenilik, kot üzerine insanlara daha neler sunabiliriz diye Ar-Ge çalışmalarımız sürekli devam ediyor. İnşallah öyle bir temennimiz var. Bakalım ne kadar başarılı olacağız.
Efendim biz de e, Sonel Tekstil'e başta Musa Yankaç ve ekibine başarılarını devam ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Sizlerle tanışmış olduğumuza memnun olduk.
Şeref.
İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz sizin.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Esenyurt'ta Sonel Tekstil'deydik ve sektör adındaki gelişmeleri sizler için burada sohbet e, niteliğinde gerçekleştirdik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.